Biliyorsunuz ki zamanında Bosna Hersek, Kosova, Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan, Ukrayna gibi ülkeler Osmanlı'nın sınırları içindeydi. Peki Osmanlı hiç yıkılmasaydı, bütün bu ülkelerdeki futbolcular tek bir takımda oynasaydı ne olurdu? Bugünkü amacımız Osmanlı takımıyla beraber Şampiyonlar Ligi kazanmak. Burada gördüğünüz bütün ülkeler bir dönem Osmanlı toprakları içindeydi dostlar. Bak görüyorsun, Uganda bile var ya. Baksana Salah, Hakan Çalhanoğlu, Modric, Mamardashvili, Kvara. Acayip bir takım kuruyoruz. Takımımızı göstermeden önce sizden beğeni ve yorum bekliyorum dostlar. F C yirmi beşte başka neler görmek istersiniz? Video fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ve şimdi Osmanlı takımı karşınızda. Kalede Mamardashvili, sağ bek Hakimi, sol bek Ferdi Kadıoğlu, stoper ikilisi Gvardiol, Orban, orta sahada Hakan Çalhanoğlu, Modric, Milinkovic Savic, sol kanat Kvara, sağ kanat Muhammed Salah ve santrfor'da da Vlahovic var. otuz iki kişilik kalabalık bir kadro kurduk çünkü bazı futbolcuları dışarıda bırakmaya kıyamadım. Yani mesela Dzeko'yu almayabilirdik ama Bosna Hersek'ten birisi olsun istedim takımda. Onun dışında baktığımız zaman santrforumuz Vlahovic seksen dört. Çok iyi bir overall ama Dovbyk de seksen dört. Dovbyk'i de dışarıda bırakamadım. Birbirine yakın overall olup kadroya almayınca üzüleceğim çok futbolcu vardı. O yüzden çoğunu takıma aldım. Ee, bu şekilde bir kadro kurduk. Yani Tadic var, Brahim, En-Nesyri, Mazrui, Kerem Aktürkoğlu, Benasser, Hançko, yedek kalecimiz Lunin, Zigankov, Kovacic, Mahrez, Arda Güler, Milenkovic, Orkun Kökçü, Al-Musrati, Barış Alper Yılmaz. Ne ararsan var bu takımda. Abdülkerim Bardakçı, Uğurcan Çakır, Lobotka ve Edin Dzeko. Uğurcan'ı da almak istedim abi. Normalde bir tane yedek kaleci yetiyor ama işte Uğurcan'ı da istedim. İlk on birimiz bu şekilde olacak. Bence kadrodaki zayıflığımız stoper kısmı. Hatta sırf bu yüzden zaten Gvardiol'u sol bekten stopere çektim mecburen. Orban yaşlı, onun yerine belki Hançko e, zamanı gelince oynar. Orban otuz bir yaşında ama en azından tecrübeli. Bazı vermemiz gereken mevkiler var. Hemen o mevkileri verelim. Mesela Muhammed Salah'a diyeceğiz ki kardeşim, abi sen çok iyisin, sağ kanat oyna. Tamam mı? Ondan sonra Hakan Çalhanoğlu, Modric, bir dakika. Burada kime mevki vereceğiz biliyor musun? Gvardiol, seni stoper yapacağız direkt olarak. Aynen öyle. Başka da mevki vermeyeceğiz abi. İki hafta ilerleyip mevkilerimizi verelim dostlar. Bakalım Osmanlı takımı Premier Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar başarılı olacak? Ana amacımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Muhammed Salah sağ kanat mevkisini verelim. Başka mevkisi olan var mı? O kadar mevki verdik. Gvardiol stoper oldun, tamam. Bu arada Konyaspor'u bilerek seçtim renklerinden ötürü. Bir de Konya'nın biliyorsunuz logosunda Selçuklu arması var. Selçuklular da biliyorsunuz Osmanlı'dan önce Anadolu'ya hükmediyorlardı. Bu yüzden böyle bir seçim yaptım. Ee, Muhammed Salah, Gvardiol, Hakan Çalhanoğlu, çok hoşuma gitti bu video ya. Hadi geçelim, hemen görelim. Hemen görelim Premier Lig'de falan ne yapıyoruz. Bu arada sizlere bir soru soracağım. Siz bu takıma bir teknik direktör belirleyecek olsaydınız kimi teknik direktör seçerdiniz? Yani Osmanlı takımına bir teknik direktör seçmenizi istiyorum sizden. Kimi seçerdiniz? Yorumlara yazın. Yani Sırp bir teknik direktör olabilir. Faslı bir teknik direktör var mı?
Tabii ki bizim Türk hocalarımızdan biri olabilir. Ne bileyim, başka ülke kim vardı? Teknik direktörü olan Cezayir ya. Cezayir var. Ben Zidane belki şey olabilir ama Zidane Fransız olarak geçiyor bir yandan. Neyse. Aha! Liverpool galibiyetiyle başladık. Olay budur. Olay budur. Liverpool galibiyeti. Gel bakalım, gel bakalım. City'yi de yenelim. Yenemedik City'yi. Manchester City'yi yenemedik. Liverpool'u yenmiştik ama City'yi yenemedik abi. Huddersfield'la oynuyoruz. Karabağ Kupası'nda iki sıfır Muhammed Salah. Premier Lig'de çok deneyimli bir isim Salah. Ve bugün de yine o deneyimini bize gösterecek abi. Fulham'ı yendik üç bir. Güzel. Güzel. Helal olsun. Devam. Haydi abi. Haydi Osmanlı. Gel bu arada Young Boys. iki bir güzel. Hadi oğlum. Gayet iyiyiz biliyor musun? Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Güzel. dört sıfır Vlahovic helal. Bak sonunda bir Vla'yı gördük. Vla önemliydi bizim için. Aston Villa bizim için bir sınav. Yenmemiz lazım. Sınav dedim. Bilmem ne dedim. Yenildik abi. Bayern Münih maçı Şampiyonlar Ligi. iki bir Bayern'i yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi için ümit verici skorlar aldık. Biz çok kompakt bir takımız bu arada. Yani savunma yapmamız gereken maçlarda bence başarılı oluruz. bir bir tamam. iki iki. üç sıfır yenildik abi, yapma. üç sıfır yenildik, yapma. iki bir kazandık. üç sıfır kazandık, güzel. bir bir yapmayın oğlum. iki iki. iki bir güzel. Ulan ya çok beraberlik aldık ya. Ben ne zaman bir şey iyi desem bozuluyor. Bak bu oyunda bir şey var bak. Sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bunun peşini bırakmayacağım. Bak buna emin ediyorum. Belli bir dönemde oyun bence kasıtlı olarak bizim yönettiğimiz takımın kötü olmasını sağlıyor. Bak yine iyi olduk şimdi. Kasıtlı olarak üç dört maç üst üste nasıl berabere kalalım abi bu kadar da yani. iki sıfır bu arada Leipzig'i yendik. Orkun Kökçü maçın oyuncusu, adamsın Kökçü. Orkun'um. bir bir. Orkun Kökçü Azerbaycan asıllı mıydı? Öyle bir mevzu vardı değil mi? Abisi Azerbaycan'da mı oynuyordu? Öyle bir mevzu vardı abi. iki sıfır yenildik Arsenal'e. Yapma. Yapma. Bu, bu, bu tarz olaylar beni üzer bu arada, onu söyleyeyim. Beni üzer. iki iki. Ocak ayındayız. Bir durdurup bakalım, merak ettim ya. Merak ettim şu Şampiyonlar Ligi ne oldu abi? Osmanlı takımı Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasında birinci devam ediyor. Premier Lig'de durumumuz nedir? Dördüncüyüz. Burada lideri kovalıyoruz hala. Yani şampiyonluktan kopmamışız ama altı puan da gerideyiz bir yandan yani. Öyle bir durum var. Şu sözleşmeleri yenileyim de arada böyle ayrılan mayrılan birisi olmasın ya. Gerçi zaten ah tek sezon yapıyoruz. Sözleşme görüşmesine girdim yanlışlıkla. Ya bu oyunda bu var. Menüler çok geç çalışıyor, bir şey oluyor. Neyse Tado'yla hemen yenileyelim. Sözleşme uzatma yok diyor. Tado öyle olmaz. Bir yıllık uzat en az. Tado aynı maaşı al, devam et Tado. Hatta elli al Tadom. elli beş diyor. Tamam Tadom, zaten paramız var. Tadiç de ıslıklanmış, çok üzüldüm bu arada. Ben Fenerbahçeliyim. Yönetim istifa diye de bağırdım statta daha önce. Ama yani Tadiç'i ıslıklamam abi. Islıklanacaksa bu Tadiç olmamalı diye düşünüyorum. Şimdi Şöyle bir bakalım. Kvara, Vlahovic, Salah takımımız gayet iyi. Modric de iki overall düşmüş. E bu yaşına rağmen yine iyi. Modric yerine Orkun Kökçü oynar, Kovacic oynar. Bir sürü alternatifimiz var. Orta sahamız dinamik, güzel. Hırvatlar, Sırplar işin içine girince tabi orta sahada iyi oyuncular geldi. Gerçi Sırp oyuncu yok orta sahamızda. Santrforumuz Sırp. Sağ kanat Mısırlı. Ama hepsi Osmanlı, bunu unutmayın. Bu videonun mottosu bu. üç bir kazandık, güzel. iki iki yapma oğlum ya. Yapma oğlum. Şampiyonlar Ligi'nde son iki maçımız. Monaco'yu üç sıfır yendik. Liderliği garantilemek istiyorsak son maçı da alırsak liderliği garantiliyoruz bu arada. Dur. Dur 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 dur. Liverpool'u yendik. Lig lideriymiş Liverpool. Liverpool'u yendik ha. Lig lideri yazıyordu. Yalnız Celtic'e yenildik iki bir. Saçma sapan, lider olacakken belki de ikinci olduk ha. Celtic'e yenilerek belki de ikinci olduk abi. Bak ben size söyleyeyim. üç bir kazandık. Güzel. Önce bir Premier Lig'e bakalım. Premier Lig'de ikinciyiz. Liverpool'la aramızda üç puan fark var. Gayet iyi. Liverpool'u yakalamaya gidiyoruz. Osmanlı takımına bak. Şampiyonlar Ligi'nde de ikinciyiz. Real Madrid birinci olmuş. Celtic'i yenseydik biz lider bitirecektik lig aşamasını. Playoff oynamadan direkt olarak son on altıya çıkıyoruz. Helal olsun diyorum takımıma. Mart ayına doğru gidelim. Eşleşmemizi görelim. Bir yandan da Premier Lig'i takip ediyoruz. Emirates F A Kupası'nda da mücadele ediyoruz. dört sıfır kazandık. Güzel. bir bir kalıyoruz. Yapma oğlum ya. iki bir. Tamam. Kvara maçın oyuncusu. Helal olsun Kvara. Abi bence bu diziliş meta bir diziliş. Onu söyleyeyim yani. Yapay zeka videosunda da bu dizilişle oynamıştık. Başarılı olmuştuk. Santrfor'da sol kanadımızda Santrfor'umuz coşmuştu. Bir bakalım sol kanatta Santrfor ne yapmış. O videoda Mbappe ile Haaland'tı. Burada da Vlahovic ile Kvara. İkisi de iyi sayıda gol atmış. Salah zaten iyi verim yapmış. Bu diziliş iyi abi. Aklınızda bulundurun, kariyer modu oynuyorsanız bununla şey yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Şimdi şöyle takvimimize bakalım. Mart ayını simüle ettik. Atalanta geldi. İyi, kolay bir rakip. Son on altıda uzun zaman sonra kolay bir rakiple oynayacağız. Bu da bizim için güzel. Uzun zaman sonra kolay bir rakip geliyor. Modric bu yaşında haftanın takımına seçiliyor. Modric'teki azme bak be. Atalanta'yı yenmek istiyoruz. Haydi Osmanlı iki bir. Vlahovic ve Kvara helal olsun. Helal olsun, güzel. Osmanlı takımı hem Premier Ligi hem de Şampiyonlar Ligi'ni fethetmeye geliyor. Baksana lideriz. Vay vay vay. Arsenal'le aynı puandayız. Liverpool bir puan arkamızda. Dediğim gibi hem Premier Ligi hem de Şampiyonlar Ligi'ni fethetmek istiyoruz Osmanlı olarak. dört bir Crystal Palace'ı yendik. Olay budur. Atalanta ikinci maçı. Haydi oğlum hücum eyleyin oraya. bir bir. Tamam, eyvallah. Eyvallah, sıkıntı yok. Bu maçı çok takmadık, anladın mı? Ondan ötürü öyle oldu. Devam edelim bakalım rakibimiz kim olacak? Premier Lig'de liderliğe de devam ediyoruz. Bayern Münih'le oynayacağız. Eyvallah, gelsin Bayern. Gelsin. iki bir kazandık, Nottingham Forest'ı yendik. Güzel. Emirates F A Kupası'nda Burnley ile oynayacağız. Haydi oğlum. Haydi Osmanlı. bir sıfır Kvara, helal olsun. Bournemouth maçı. Bournemouth maçı. iki bir kazanıyor muyuz? Güzel. Muhammed Salah adamsın. Haydi Wolves'u da yenelim be. Wolves'u bir sıfır mı? Sağda bir sıfır yazıyor işte bu. Kim? Milenkovic maçın oyuncusu olmuş. Stoper değil mi Milenkovic? Ve yedek stoper yani. Yedeğin de yedeği hatta. Bayern Münih'i fethetmeye gidiyoruz. Hazır mıyız?
Yürüyün oğlum, yapma be. bir bir. bir bir. Hakimi atmış, onlardan da Musiala atmış. Beklesinler. Beklesinler çünkü ikinci maçta fethedeceğiz. Sıkıntı yok. Ligde liderliğimiz devam ediyor. En yakın rakibimize dört puan fark atmış durumdayız şu anda. Avantajımızı koruyalım. Çünkü son haftalarda hep böyle saçma puan kayıpları oluyor. Aman oğlum şey olmasın yani, bir kaza olmasın. Aman aman. üç bir Chelsea'yi yeniyor muyuz? bir sıfır tamam. Mamardaşvili maçın oyuncusu. Adamsın Mamardaş. Şimdi Bayern ikinci maçı kazanırsak yarı finaldeyiz. Abi Hakan yok. Hayır. Bir dakika, buna izin veremem. Kırmızı kart cezası var. Mecbur Hakan oynamayacak. Hızlı simüle edeceğiz. Bayern'i elememiz lazım. Haydi penaltılarla eliyoruz. Bye bye Bayern. Bye bye Bayern. Kane penaltı kaçırmış. Vlahovic, Gvardiol gollerimizi atıyor. Kvara da atmış golünü. Helal olsun. Muhammed Salah. Müthişiz ya. Müthişiz. Almanya zaten birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ile ittifakta değil miydi kardeşim? Salın gidin ya Bayern. Şimdi Milan, City, Sparta Prag, Barcelona veya Real Madrid. Sparta Prag gelmez de. Bu arada Premier Lig'de devam ediyor dört puanlık avantajımız. Bakalım ne olacak. Şöyle bir ilerleyelim. Arsenal maçı kritik. İlk maç yenilmiştik Arsenal'e. İkinci maçta bakalım ne yapacağız. Ne olur yenilmeyelim ya. Al işte abi. Sağdaki skor bazen o maçı veriyor, bazen önceki maçı veriyor. O yüzden hemen okumuyorum orayı. Ama puan kaybı kötü oldu. Puan kaybı kötü oldu bizim için. Arsenal yani. Neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. beş bir kazandık. Güzel. Şimdi Milan'la eşleştik. Milan'la oynayacağız. Hadi bakalım. Moral bozmayın çocuklar. Bu maçı alın, finale gidelim. Haydi bakalım. üç üç. Ne çok berabere kaldık ya Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon. Oo, bir de üç üç yani ha. Acayip bir beraberlik. Ligde durumumuz ne? Üçüncülüğe düştük. O Arsenal maçı bize pahalıya patladı ama maç eksiğimiz var. Eğer ki Everton'ı yenersek lideriz abi. Ama bence biz yenileceğiz, ben size söyleyeyim. Bence yenilme ihtimalimiz var derken üç bir güzel. Vlahovic adamsın. Adamsın, güzel oldu. Milan ikinci maçımız, kazanırsak finaldeyiz. Hadi bakalım oğlum ya. Kazanalım, finale gidelim. Hakan'ım güveniyorum sana Hakan'ım. Kaptan takımı topla kaptan. Dovbyk, Kvara ve Gvardiol, işte bu. Milan bizden daha çok şut çekmiş ama biz kazandık. Biz kazandık ve finaldeyiz. Rakibimiz kim? Rakibi merak ediyorum. Manchester City Real Madrid'i eleyerek finale kalmış. Bizim karşımızda olacak finalde. Güzel. Premier Lig'de de ikinciyiz. yetmiş iki maç eksiğimiz var. Kazanırsak yine lideriz. Yalnız bu City maçlarını niye bizden önce oynuyor kardeşim ya bu kadar? Allah Allah. Finalde de City ile oynayacağız. Ve final maçına kadar Premier Lig'in şampiyonu da belli olmuş olacak. Brentford'a puan mı verdik biz? Heh, tamam, az önce iki iki yazıyordu sağda. Sıkıntı yok. Newcastle United. Vereceğiz. Bir yerde puan vereceğiz gibi hissediyorum. üç bir tamam güzel. Çok korkuyorum ya. Bütün maçlarımızı kazanırsak şampiyonuz Premier Lig'de, onu söyleyeyim. Emirates F A Kupası kazandık. Kazandık güzel. Kediler bir miyavlıyor. Ne oluyor oğlum? Bizim çocuklar. Aha güzel, iki bir tamam. Tamam güzel. Haydi oğlum, bu son maç mı? Bu son maç mı? Yapma! Son maçta şampiyonluğu vermiş olabiliriz abi şu anda. Mal gibi sıfır sıfır kaldık. Salak gibi sıfır sıfır kaldık. Bekle. Finale geçmeden önce bir bakalım. Premier Lig'de durumumuz ne oldu? Osmanlı takımı Premier Lig'de ne yaptı? Şampiyonuz. Allah'tan City'de puan kaybetmiş. seksen iki puanla şampiyonluğu alıyoruz. Osmanlı takımı Premier Lig'i fethetti. Olay budur. Güzel. Emirates F A Kupası iki bir kazandık. Karabağ Kupası maalesef yokuz. Eyvallah. Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldık zaten biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Gol krallığı durumunda ne olmuş? Morata birinci. Bizden hiç kimse yok ilk beşte. Asist krallığında Muhammed Salah var. Üçüncü olmuş Şampiyonlar Ligi'nde. Gol yenmeyen maçta yokuz ilk beşte. Premier Lig'e bakalım. Premier Lig'de ilk beşte yokuz yine. Asist krallığında Kvara lider, güzel. Gol krallığında Haaland, Isak, Vlahovic, Salah, Jota diye gidiyor. Vlahovic yirmi bir gol, Salah yirmi gol atmış. Helal olsun. İkisini de kutluyorum. Gayet güzel. Şöyle bir verimlerimize bakalım. Dediğim gibi abi bu formasyon iyi bir formasyon. Premier Lig'de şampiyonluğu aldık ve Şampiyonlar Ligi'nde de finale geldik. Salah otuz üç gol on beş asist. Vlahovic otuz üçe sekiz. Kvara yirmi dörde on yedi. Milinkovic Savic sekize beş. Hakimi altıya on. Gayet güzel abi. Herkes iyi verim yapmış. Herkesten faydalanmışız. Takımımı kutluyorum. Şöyle bir bakayım tekrardan. Ferdi seksen iki, Hakimi seksen altı. Gayet iyiyiz. Gvardiol gelişmiş. Orban yine düşmemiş bu yaşına rağmen, helal olsun. Peki hız olarak hangisi daha iyi? Orban mı Hançko mu? Bu maç içinde benim için önemli. Orban'ın altmış beş, Hançko'nun daha iyi. Hançko'yu oynatacağım o zaman. Hançko'yu oynatacağım. Orban kusura bakma. Evet, böyle çıkacağız finale. Her şey hazır olduğuna göre finale geçebiliriz. City'yi yenmek istiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde fethedeceğiz. Kafaya taktım. Şu formalar daha iyi olur sanki. Formalar böyle olsun. City'yi hep mavi görüyoruz. Biraz daha farklı görelim ya. Bir yedeklerimizi kontrol edeyim de sonradan oyuna alabileceğimiz isimleri yedeğe koyayım. Mesela Barış Alper'in hızı var. Kullanabiliriz Barış Alper'i. Tamam mı? Tadic seni çok seviyorum ama Orkun Kökçü'yü alacağım senin yerine. Arda'yı kullanamayacağız gibi duruyor maalesef. Tamam, böyleyiz. Böyleyiz. Böyleyiz abi, geçelim. Geçelim, haydi kazanalım istiyorum bu maçı. Kazanmaya gidiyoruz. Fethetmeye gidiyoruz. Oğlum City taraftarı Foden şeyi yapmış ya. Koreografisi yapmış. Ne alaka? Osmanlı takımı olarak çıkıp sahaya burayı dağıtacağız. Dağıtacağız. İşte takımımız geliyor. İşte takımımız geliyor. Hakan Çalhanoğlu, Mamardaşvili arkasında, helal olsun. Helal takım. O kupayı kazanmaya geldik buraya. O kupayı kazanmaya geldik. Yapıştırın oğlum, yapıştırın, basın. Bas. Manchester City'de hızlı oyuncular var, Balde gibi. Araya iyi sızabilirler. Haaland. Aman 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 aman. Çok tehlikeli geldiler daha ilk, ilk ataktan. Nutkumu tuttu ya. Şey yapamadım, konuşamadım. İlk diyemedim az önce dikkat ettiyseniz. Milinkovic Savic. Savic. Savic aradan oynadı. Çok güzel Hakimi. Hakimi ver pasını Muhammed Salah'a. Muhammed Salah. Muhammed Salah içe doğru kat ediyor. Muhammed Salah girdi. Muhammed Salah. Ah, geçiyordu orada biliyor musun? Geçiyordu. Tehlikeli geliyorlar bu arada. İyi atak yapıyorlar. Daha ilk ataktan bunu gösterdiler. Kvara, orada kafayı koyabilmen lazım oğlum Kvara. Orada kafayı koyabilmen lazımdı. Yapma böyle bir gol. Nasıl bir gol yedik biz ya? Bu nasıl bir gol yemektir? Aa! Dünyanın en saçma golünü yedik.
Muhammed Salah indirir. İndirdi Hakimi'ye. Aşraf Hakimi gidiyor. Aşraf Hakimi şimdi verdi pasını Muhammed Salah oynadık. Çok güzel paslaşmalar. Milinkovic Savic kaybetti topu, ayağında tutamadı. Grealish soldan geliyor. Defansif anlamda hiç iyi değiliz. Ne var hocam? Burada faul mü var? Burada faul mü var? İnanamıyorum şu anda olanlara. Orada faul verdi ya. Döndüm. Bir daha döndüm. Vereceğim şöyle Kvara'ya, iyi giriyorlar Kvara'ya. Hayırdır oğlum? Çok iyi. Hocam ne var hocam, artık yeter, saçma sapan durduruyorsun oyunu ya. Aynen tekte oynarız. Tekte oynarız öyle. Muhammed Salah'a doğru oynayayım dedim. Elim ayağım orada tutuldu. Eyvallah, basmaya devam ediyoruz. Sıkıntı yok abi. Umutsuz olmaya hiç gerek yok. Çok güzel. Hançko verdim pasını Modric'e. Modric. Vlahovic kaçıyor. Önüne doğru bir pas düşüncesi. Vlahovic aldı. Vlahovic vur oğlum. Ah be Vlahovic be. Bitir onu ya. Onu bitir hocam. Hocam faul yok muydu? Kvara çekti. Kvara vuracak. Olmadı. Allah kahretsin. Neler yaşandı? İki tane yüzde yüzlük gol pozisyonunu atamadık. Çok güzel, çok güzel. Oyunun hakimi biziz. Sürekli topları kapmaya başladık. Muhammed Salah çekti. Şimdi Vlahovic'in önüne doğru bir top. Vlahovic aldı. Helal Vlahovic. Çekti Vlahovic, verdi Muhammed Salah. Köşeye vurur mu? Muhammed Salah Ederson'dan müthiş kurtarış. Nasıl kurtardı onu? Nasıl kurtardı onu Ederson? Abi ya. Yine acayip net bir gol pozisyonuydu. Ya şu Foden'ınkinden daha netti, ona eminim. Heriflerin golünden daha net üç tane pozisyona girdik ya. Luka Modric sol tarafta arkadaşını gördü. Kvara hemen bastılar, hemen bastılar. Kvara senden biraz daha iyi performans bekliyorum. Biraz malsın bugün yani, onu anladım sende. Biraz iyi değilsin. Hocam yeter artık bu fauller ya. Aa artık yani. Çatlayacağım sinirden, bu nedir? Muhammed Salah'ı gördük. Muhammed Salah oynadı. Şimdi Hakimi. Hakimi verdi pasını Muhammed Salah'a. Muhammed Salah, top Muhammed Salah'ta hala, verdik. Çok güzel pas. Kvara vur oğlum. İşte bu Kvara adamsın. Özür dilerim sana mal dediğim için. Özür dilerim, attın golünü. Kvara müthiş bitiriyor. Müthiş bitiriyor Muhammed Salah'ın pasında. Kvara golünü atıyor. İşte bu. İşte bu, müthiş bir gol. Müthiş. Muhammed Salah topu taşıdı. Kvara'yı oynadı. Kvara köşeyi gördü. Sonunda hak ettiğimiz golü attık. Sonunda hak ettiğimiz gol geldi. Olay budur abi. Olay budur abi, yapıştırın. Yapıştırın oğlum. Helal Hakan bastı, helal olsun. Baskıyı bırakmayalım, baskıyı bırakmayalım, baskıyı bırakma. Oy Mamardaşvili. Var ya iki tane yüzde yüz çıkardı Mamardaş, helal olsun.
Yapma oğlum. Direkten döndüler. Heriflerin de çok net pozisyonları var ya. Tamam. Tamam, ikinci yarıya geçeceğiz. İkinci yarı öncesinde takımda bazı değişiklikler yapmam lazım. İlk değişikliğim, Savic sen iki yönlü falan oynamayacaksın. Sen tutucu oynayacaksın ya. Yok yani seni beğenmiyorum. Ee, Modric oyun kurucu, tamam. Hakimi çok iyisin ama bek oyna. Arkada kal. Böyleyiz abi. Böyleyiz. Devam böyle. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Milinkovic Savic. Hocam. Hocam faul yok mu orada? Şimdi Muhammed Salah. Savic oynadı tekrardan. Muhammed Salah. Arkadaşını gördü. Hakimi geriye oynadı. Hakan Çalhanoğlu. Sol tarafta Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi indirdi. Şimdi keşke Ferdi'm bindirseydin oradan da Modric'le sana verebilseydik. Ah Ferdi ah. Bindirmen lazımdı orada. Ferdim senin yüzünden atak yiyoruz, haberin olsun. Kızamıyorum da Ferdi'yi çok sevdiğim için. Yürü. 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 Kvara yürü. Yürü. Yürü, gitmen lazım şimdi. Ceza alanı içinde Vlahovic var. Sen yürü kendin. Sen yürüdün kendin. Sen yürüdün. Vur oğlum kendin. Belki vurursun. Vur oğlum ulan be. İnanılmaz kapattı orada herif. İnanılmaz. Ferdi helal olsun. Şimdi Modric. Modric hocam. Hocam. Yuh artık ya. Yuh artık, bunlara adalet yok mu hocam? Topun başında Vlahovic var. Hakan geçsin. Hakan. Hakan'la bir şey deneyeceğiz. Hakan'la bir şey deneyeceğiz. Hakan Çalhanoğlu geldi. Hakan Çalhanoğlu köşeye vurmuştu, olmadı. Şimdi ceza alanı içi çevirmek istedik. Bernardo'ya geldi, istediğimiz yere çeviremedik. Ferdi Kadıoğlu'ndan müthiş müdahale, helal. Helal, inanılmaz basıyoruz. Arka taraf boş kaldı. Ferdi koşuyor geriye. Şimdi orada kaydık. Tamamdır. Çok güzel kapattık oraları. Çok güzel kapattık. Helal olsun takım. Helal takım be. Müthişiz ama gol yememiz anlık bir hataya bakar bu oyunda biliyorsunuz. O yüzden aman. Sırf bu oyun değil, futbolda da gol yemek anlık hatalara bakıyor aslında. Hocam. Hocam Kvara, onu geçmen lazımdı Kvara. Tamam, çok güzel müdahale. Şimdi Muhammed Salah, Milinkovic Savic. Savic fiziğini koydu. Muhammed Salah. Salah oynadı. Savic aradan kaçıyordu. Ah, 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 ah. Alır dedim de alamadı. Çok iyisin Ferdi. Müthişsin Ferdi. Müthişsiniz. Milinkovic Savic verdi şimdi pasını. Hakimi. Aşraf Hakimi. Muhammed Salah kaçıyor, onun önüne doğru oynadık. Muhammed Salah aldı. Muhammed Salah. Ah, düzgün kontrol etse ikincide. Edemedi. Ayağından açıldı biraz top. O yüzden kaybettik. Aha. Kvara. Şimdi Modric. Muhammed Salah'a doğru vermek istedik, olmadı. Dönen top bastırmaya devam ediyoruz. Yapma. De Bruyne'de kalıyor. Vlahovic girdi. Helal olsun, sakiniz.
Sakiniz, Ferdi'ye de bindir dedik. Ferdi Kadıoğlu bindiriyor soldan. Ferdi Kadıoğlu ortasını açacak. Ferdi Kadıoğlu açtı ortayı. Ah be, iyi orta değil. İyi orta değil, yapma. Çok iyi be. Ferdi ile de önüne basmıştık. Şimdi Vlahovic'in önüne doğru açtık topu. Çok güzel. Vlahovic. Vlahovic, ah vurdurtmadılar. Nasıl vurdurtmazlar ona? Ulan ya, bunu kaçırırsan yenilirsin işte. Yapma abi, böyle gol yenmez ya. Yuh. Yuh, böyle gol yenmez. Bu nasıl bir gol? Orta açtılar, herif nereden vurdu Haaland? Yürüyün oğlum. Oğlum yürüyün. Vlahovic kaçıyor. Vlahovic'in önüne doğru. Haydi Vlahovic, sen de yap bir şeyler. Vlahovic ekstranı yapman lazımdı. Bak Haaland attı, sen atamadın. İki pozisyonda da atamadın bir de. İlk yarıda da var bir tane atamadın. Vlahovic pasını vermek istedi, olmadı. Son anlarda verdik maçı ya. İnanılmaz bir maç oldu, verdik maçı. İnanamıyorum. Çok daha iyi oynamadıysak adam değilim bu arada, bakalım. İstatistiklere bakacağız. Adam değilim. Heriflerin şutu da daha fazla. Gol beklentisi sıfır nokta bir olsa bile daha fazla. Aşağı yukarı eşit oynamışız. Çok daha iyi oynamamışız. Ama bizim şut isabetimiz yüzde yüz ya attığımız şutlarda. İnanamıyorum, girmedi yani top. yüzde yüz gol pozisyonumuzun daha fazla olduğunu düşünüyorum. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bir de simülasyonda ne olacağına bakalım. Biz kendimiz oynayınca yenildik ama simülasyonda ne olacak abicim? Simülasyona geç diyeceğiz ve sonuca geç diyeceğiz. iki bir uzatmalarla kazanıyoruz. Maçın hakkı uzatmalardı bu arada. Uzatmalara kalsaydık belki kazanırdık. Simülasyonda uzatmalarda Kvara'nın iki golüyle beraber kazanmış olduk. Helal olsun, takım sonuçta kazandı. Ben kazanamadım az önce. Yapacak bir şey yok. Üzülüyorum ama. Neyse, normalde yenildiğimde çok sinirleniyorum biliyorsunuz. Bugün çok sinirlenmedim çünkü güzel pozisyonlarımız oldu. Güzel oynadık. E, bu yüzden sinirlenmedim. Siz de umarım izlerken eğlenmişsinizdir. F C yirmi beşte başka neler görmek istersiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.